Burada yani istatistiksel anlamda sıkıntı, sıkıntı var. Şimdi burası asıl şu böyle fuar, fuar olduğu için onun kazandığı proje yarışması bulundu aslında fuar alanında. Ee, ama dediğim gibi yani yetmiş yirmi aralığında falan başlıyor. Bir tazminat ödemeyle karşı karşıya kaldık. Şu an ödüyoruz. Ödüyoruz. Davayı kaybettik. Ve bin dokuz yüz elli beşten beri süregelen bir kadastral dava, kadastro davası sonrası teslim edilen bir şey. Tarafta da itfaiye binamız olacak. Onun yan tarafında da Outlet Center. Outlet Center. Ve bunun arka tarafı da komple zaten şeye doğru gidiyor. Yani fuar alanına doğru gidiyor. Şimdi oradan gelen bir millet bahçesi var. Yani o orta millet bahçesi konseptiyle beraber işte şu yeşil komple sahil boyunca da devam ediyor. Hani burada mesela şöyle diyeyim. Şu yapılar var ama mesela sahille o yapıların arasında insanların kullanabileceği bir koridor da var. Bir koridor olarak sahile şeye kadar gidiyor. Yani kesin ona müsaade etmedik. Yani sahile kadar kullanmalarına müsaade etmedik.
Ya o yüzden de şey
Ulusal'da da çıkıyor hocam bizim haberlerimiz.